Sayfaları doldursam biter mi hasretin? Döner mi ummandan son nefesin? Kelimelerimi sırtladım sana gelirken özlemim, hasreti, yürek yangınını söyleyecek söz bulamıyorum. Özledim demek yetmiyor kelimelerle vicdan savaşında. Biliyorum ki beni duyuyorsun. Biliyorum ki ben senin en küçük sevgili kızınım. Öyle bir yangın bıraktın ki yürekte. Ne ben söndürebiliyorum zamansız ayrılığın ateşini, ne de düşlerimdeki sen anlamsız bu boşluğu. Ölüm şehrin yalnızlığının her yerini sarmış yine. Bu gece ilk defa ölümden korkmuyorum. İlk defa bilmediğim bir bilmeceye kafa tutuyor beynim. Seni sensiz yaşamanın verdiği vicdan, elimi uzatsam tutabilecek kadar yakınken, keşkelerin savaşında boğuluyor zaman. Yılların yorgunluğu, küskünlüğü taş koydu yoluma babam. Umutlar taşıdım hep düş mavisinde, bekledim bu öfke bir gün dinsin diye. Yol ayrımının çıkmazında bir ben kaldım, bir ben kaldım baba. Uzandım tabuttaki yalnızlığına, öylece yatıyordun boylu boyunca. Yitik günlerimin cenazesi, hadi kalk, sarıl sen de boynuma. Bakma bana öyle, git de, kal de, bana öldüm deme. Sen ki benim bu hayattaki cesaretimdin, sen ki umutsuzluğumu dayadığım dağımdın, sen ki sözlerini yemin bellediğim atamdın. Yarı yolda bırakmak var mıydı bu kitapta? Yüreğim yangın yeri, söyle kim söndürür bendeki bu seli? Ben üşürüm bu sessizlikte, ben ölürüm bu sensizlikte. Beni bu sessizliğe kurban etme baba. Deme, bana öldüm deme baba.